Marmaris'te Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı coşkuyla başladı. Haber Kamera Temel Irmak. Marmaris'te yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü kutlamaları coşkuyla başladı. Etkinlikler, yirmi sekiz Ekim Salı günü Atatürk Meydanı'nda düzenlenen çelenk sunma töreni ile açılış yaptı. Kaymakamlık, Garnizon Komutanlığı ve Marmaris Belediye Başkanlığı çelenkleri Atatürk Anıtı'na sundu. Ardından saygı duruşunda bulunularak İstiklal Marşı okundu. Cumhuriyet Bayramı kutlamaları yirmi dokuz Ekim Çarşamba günü Marmaris İlçe Stadı'nda gerçekleştirilecek törenle devam edecek. Törende Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı okunacak. Marmaris Kaymakamı Nurullah Kaya günün anlam ve önemine ilişkin bir konuşma yapacak. Program kapsamında öğrenciler şiirler okuyacak, halk oyunları gösterileri sunulacak ve Güney Deniz Saha Komutanlığı Bandosu konser verecek. Tören geçişiyle birlikte kutlamaların, Marmaris'te Cumhuriyet coşkusunu doruğa çıkarması bekleniyor.
Tören.
Sizleri Cumhuriyet
Selam. Dur. Dikkat!
Temel abi.